Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Ceren Can ve bugün düşük ortalamamla nasıl dünyanın ilk on üniversitesinden biri olan, e, U C L'de master kazandığımdan bahsedeceğim. E, hikaye bence çok ilham verici ve yani ilham verici dediğim, ben yaptıysam herkes yapabilir tarzında bir hikaye. O yüzden de, e, bahsetmek istiyorum tüm maceramdan ve bunun nasıl mümkün olduğundan. E, çünkü yolun başında herkes bana yani muhtemelen <laughs> olmaz, yapma, e, ya da zamanını harcama diyordu. E, master'a ve bölüme nasıl karar verdim? Birazcık oradan, e, bahsetmeye başlayayım yolculuğumdan. E, ben zaten bir teknoloji startup'ında çalışıyordum. E, orada çok fazla şey öğrendim. E, Koç Üniversitesi'nde de ben Türkiye'de alabileceğim en iyi eğitimlerden birini aldığını düşün-, aldığımı düşünüyordum. E, ondan dolayı yapacağım master kesinlikle yurt dışında olacaktı. Kendi işimi kurarken biraz daha eğitim almam gerektiğini ve kendimi, e, geliştirmem gerektiğini düşündüm açıkçası. E, ve ben hiç Erasmus vesaire yapmadığım için yurt dışında yaşama deneyimim de yoktu. Aslında biraz da, e, onu da sağlayabilmek için yaptım. Neden, e, mezun olur olmaz böyle bir şeye kalkışmadım? Çünkü sağlık problemlerim biraz risk taşıyordu. Aslında onları bekliyordum. Yani hep yapmayı düşünüyordum ama beklediğim ve mümkün olmamasına sebep olan şeyler vardı. Neden İngiltere? Ee, bir sene olduğu için, yani İngiltere'de master programları tam on iki ay sürüyor. E, bu benim için çok kıymetli bir şey çünkü, e, Türkiye'de de aslında kendi işimi bırakıp İngiltere'ye gidiyorum. O yüzden programın bir senelik olması benim için, e, çok kıymetli. Bir an önce geri dönebilmek istiyorum alacağımı alıp aslında çok böyle uzun dönem araları verme gibi bir, e, niyetim yoktu. Bir de İngiltere'nin bana sunabileceği fırsatlardan da faydalanabileceğimi düşünüyorum. Orada şirket kurma gibi bir, e, planım var mesela gider gitmez. E, bu tarz sebeplerden dolayı İngiltere'yi seçtim. E, yani yakınlarım da aslında bana orayı tavsiye etti. Böyle böyle sebepler oldu. Bölüme nasıl karar verdim? Ondan bahsedeyim. Orada hep benim, e, şöyle bir vizyonum vardı. E, benim işte yazacağım niyet mektubu ve C V'm en iyi okula girebilmeme sebep olsun istiyordum. Ve buna en uygun master bölümünü seçmek istiyordum. Yani zaten yaptığınız işler ve yazdığınız niyet mektubu'nun hepsinin bir yöne bakması gerekiyor. Böyle yani iyi okullar için en azından böyle bence. Ee, ben de bunu danışmanıma sordum. Burada da, e, danışman kısmına geliyoruz. Ondan da bahsedeceğim. Ama, e, bölümü biraz o şekilde karar verdim. Yani ben nasıl en prestijli okula girebilirim? Bu hangi bölümle mümkün olur gibi bir şekilde bölümü seçtim. Ama zaten bu bölüm, E, yani girişimcilik ve inovasyon bölümünü kazandım zaten. E, yaptığım işleri de anlattığımda bana ne kadar uygun olacağını göreceksiniz. Ama ilk bu şekilde sormuşum. Yani ben çok iyi bir okula girmek istiyorum. E, hangi bölüme daha çok uygunum şeklinde ilerlemiştik aslında. Hani pazarlama ya da management gibi bir şey de yapabilirdim ama aynı zamanda bu dersleri Koç'ta aldığımız için e, çok yeni bir şey öğreneceğimi düşünmüyordum açıkçası. O yüzden bu bölüm çok güzel olacak gibi geliyor. Gidince daha iyi fikir geliştiririm <laughs> muhtemelen. E, danışman kısmına gelirsek, ben başvuru sürecinde daha hala bu bahsettiğim start, teknoloji startup'ında çalışıyordum. E, ve çok yoğun bir tempomuz vardı. Aynı zamanda da kendi işimi kuruyordum. Hem de içerik üretiyordum. Aşırı yoğun e, olduğum bir dönemdi. O yüzden de dedim ki bu konuda destek almam çok mantıklı olacak. E, çünkü hiçbir arkadaşım da bu dönemde başvuru yapmıyordu. İşte hepsi zaten mezun olur olmaz gitmişti ya da gitmek gitmemeye karar vermişti gibi. Benim çevremde bunu yapan kimse yoktu. Ondan dolayı da dedim ki e, danışacağım biri de yok. O yüzden biriyle çalışmak burada bana hem e, zaman kazandırır hem de hedefim büyük yani. Bunu buna yardımcı olabilecek birine ihtiyacım var. O nasıl oluyor ve ilerliyor ondan bahsedeyim. Yani yabancı okul şirketleri de varmış. E, ama ben bir kişiyle çalıştım. Bayağı bildiğiniz kendi yurt dışı danışmanlık ofisini kurmuş, şirketini kurmuş biriydi. İşte on senedir tecrübeliydi bu alanda ve genelde işte İngiltere e, üzerine çalışan bir insandı zaten. Bu arada bilgilerini aşağıya yazacağım. E, video çekmeden önce e, sormuştum kendisine paylaşabilir miyim diye. O da tabii ki paylaşabilirsin demişti. E, Seral Hanım. E, kesinlikle tavsiye ediyorum dediğim gibi. E, süreç şu şekilde ilerliyor danışmanla çalışacağınız zaman. E, öncelikle bir ödeme yapıyorsunuz e, ve dediğim gibi ya bazı şirketler galiba almıyor olabilir ve sadece anlaşmalı oldukları okullara sizi başvurtuyorlar. Hani kazanamazsın falan gibi biraz e, şeyler söylüyorlar ve anlaşmalı oldukları okullara e, başvurtuyorlar. Ben ondan çok korkuyordum çünkü dediğim gibi yani hedefim büyük. Ee, ve ortala ama ortalamam <laughs> düşük. O yüzden böyle e, bana uyum sağlayabilecek birine çok ihtiyacım vardı. Seral Hanım o konuda e, çok şanslı hissettiğim noktalardan bir tanesi. E, önce bir ücret ödüyorsunuz. Ondan sonra e, beraber işte C V'nizi, e, bu niyet mektubunuzu hazırlıyorsunuz. Niyet mektubumun büyük bir kısmını ben yazdım. Ama başvuracağımız okullara göre yazdığımız mektubun son kısımlarını biraz değiştirmemiz gerekiyor. Oraları Seral Hanım ve aslında ekibi yardımcı olup değiştiriyor ve tüm başvuruları onlar sizin adınıza yapıyorlar. Yani ben neredeyse hiçbir şey yapmadım. Sadece Eee, bazı okulların direkt başvuru ücreti var. Onları ben girip ödemiştim panelden. Eee, kendi, kendi kredi kartımla ödemek için. Eee, böyle bir, eee, süreç ilerliyor. Onlar da bana dediğim gibi çok yardımcı oldu. Yani genelde insanlar iki üç başvuru yapıyormuş <laughs> arkadaşlar. Ama ben galiba yedi okula başvurdum. Eee, bir, yani hem bir yandan korkuyordum hem bir yandan da işte dediğim gibi bana ya bu okul muhtemelen olmaz, eee, demelerine rağmen, eee, başvurmak istedim. Hani düşük bir ihtimal ama tabii ki istiyorsan yapalım şeklinde, eee, diyordu. Konuştuğum herkes böyle söylüyordu. Bu U C L bahsettiğim University College London başvurduğum en yüksek üniversiteydi. İngiltere'de dördüncü, dünyada sekizinci, inanamıyorum. Ama başvurduğum en prestijli okula girdim. Şimdi, eee, biraz daha detaya inelim. Acaba hani beni neden kabul ettiler gibi, eee, çok fazla soru sordunuz. E, mektubumdan bahsedeyim o orayı anlatırken de. E, mektupla da zaten benim neler yaptığımı da biraz anlamış olacaksınız. E, Koç Üniversitesi'ndeyken bir öncelikle ortalamanızın düşüklüğünün bir şeye bağlanması ve bundan aslında ders çıkarmış olmanız gerekiyor. Ve yine girişimcilik bölümü için aslında ortalama bence çok önemli olmamalı ama dediğim gibi bu okullar çok katı çalışıyor yani. O yüzden onu da yapmış olmanız gerekiyor ama neyse. Niyet mektubunda, e, şu şekilde ifade ettik. Sağlık sorunlarımla da alakalı olduğunu birazcık. E, ilk iki senemde benim ortalamam çok düşük. Son iki senemde e, dönem ortalamalarım üç buçuğun üstlerine çıkıyor olsa da hatta hepsi üç üzeriydi diye hatırlıyorum son iki senemi. E, ilk seneki ortalamamdan dolayı genel ortalamamın düşük olduğundan, e, ve işte okulda yaptığım projelerden vesaire de çok bahsettik. Bunların, e, sadece bir okul projesi değil aslında gerçek şirketlere yapılmış, e, projeler olduğundan ve başarılı olduğumuz bir simülasyon vardı yine Koç'ta, e, yaptığımız. E, onda da, e, grubum birinci olup sonra işte dünyadaki diğer okullarla yarışmıştı ve onda da dünya ikincisi olmuştuk. E, böyle bir, e, okul döneminde de yaptığım bir başarıyı da ekledim niyet mektubuna. E, ki dediğim gibi yani düşük ortalamam var ama böyle ç-, e, uzak bir öğrenci de değildim gibi. Ama dediğim gibi, e, biraz da o dönemde ameliyat olduğumdan ve işte omurgamdan olduğu için uzun süre sınıfta kalamadığımı ama buna rağmen bununla yaşamayı öğrenip ortalamamı toparladığımdan bahsettik. Yani dediğim gibi bir hata yapmanız onlar için çok problem değil. Bu hatadan nasıl ders yap-, ders aldığınız aslında, e, çok daha önemli.
Ondan sonra e, bir teknoloji startup'ında çalıştığımdan bahsettim. E, oradaki tecrübemi anlattım. Daha doğrusu e, bu teknoloji startup, startup'ı da e, bir e-ticaret yazılım şirketi aslında ve ben okulda aldığım e-ticaret dersinden sonra çalıştığım şirketlerde edindiğim deneyimlerden nasıl yazılım tarafına kadar, yani işin mutfağına kadar e, geldiğimin yolculuğunu anlattım aslında. E, ondan sonra da kendi işimi kurduğumdan bahsettim. Ama burada bir eksik var. Çünkü dediğim gibi yani o mektupta siz bir imaj sunuyorsunuz onlara. Tabii ki her şeyin doğru olması gerekiyor. Ee, ama böyle hikayeye neleri katacağınızı ya da neleri çıkaracağınızı siz seçiyorsunuz. Ona o yüzden e, güzel onu e, çizmek bence kesinlikle fayda sağlıyor. Yani bence sağlamıştır. <laughs> E, ve kendi işimi kurduğumdan bahsettim ama bir şey eksik. E, benim sosyal tarafıma dair bir şey yok. Evet, minik bir yer değişikliği yaşadık. Şarjım bitti. Sonra dedim ki belki de bu videoyu bugün çekmemem gerekiyordur. Ama Instagram'dan o kadar çok insan bekliyor ki devam ediyorum anlatmaya. <laughs> Videoyu beğenmeyi unutmayın. Onu da ekleyeyim şimdiden. Evet.